Yaptım. Mutfak hizmetçisini. Koca kalçalı şu kızıl saçlıyı.
O mutfakta aletini soktuğun tek şey karaciğer olabilir. Hey! Nereye gidiyorsun?
İçeri. Burada yaşıyorum.
Bas git hadi.
Ben Arya Stark'ım. Burası da evim.
Arya Stark öldü.
Üstad Luwin'i çağırın ya da Sir Roderick'i. Onlar size söyler.
Burada Roderick diye biri yok.
Üstadın adı da Volkan.
O zaman Jon Snow'a sorun. Kuzeydeki kralı. Kendisi abimdir.
O bin beş yüz kilometre uzakta.
Bak, hava soğuk ve işimiz var. O yüzden de bas git burada.
Hmm.
Jon'un yokluğunda kış yerinin başında kim var?
Kış yarının lady'si. Lady Stark?
Hangi Lady Stark?
Sen söyle, kız kardeşim diyen sensin değil mi?
Sansa'ya kız kardeşinin geldiğini söyleyin.
Lady Sansa nefesini sana harcayamayacak kadar meşgul ve biz de öyle. Son kez söylüyorum. Bas git hadi.
Öyle ya da böyle bu kaleye gireceğim. Söylediğim kişi değilsem uzun süre dayanamam. Ama öyleysem ve Sansa beni geri çevirdiğinizi duyarsa...
Tamam. Şurada otur. Tam orada. Sakın kıpırdama. Tamam. Sen gidip Lady Stark'a söyle, ben buradayım.
Ben Lady Stark'a söylemem, git sen söyle.